Peki e, Uğurkan? Sen cevap ver.
O biliyor, çok iyi biliyor.
Bildiği için ona da attım. Evet, ona attım o yüzden.
Şubat, Şubat, Mart görüşmeye başladık. Evet. Evet, geliyor.
Evet, geliyor.
Evet, yani
Yani e, burada bizim için önemli olan şey şu. Eğer bir sonraki sene devam etmek istiyorsanız arkadaşlar en az yani minimum üç ay öncesinden bize bunun bilgisini vermiş olmanız gerekiyor. Ve siz orada eğitiminize devam ederken aslında bu sürece de başlamış olmanız gerekiyor. Eğer programa devam etmek istiyorsanız.
ama ülkelere göre, pardon, ülkelere göre bunun ülkelere göre bunun şartları farklı. Kanada'da aynı okula devam edebiliyorsunuz. Amerika'da mutlaka okul değiştirmeniz gerekir. Aynı okul devlet okulu olamaz. Ama başka bir okulla çözüm yapılabilir ya da bir başka ülke e, alternatiflerden biri olabilir ya da üniversite başvurusu yapacak olabilirsiniz. Peki.
Peki sana başka bir soru sormak istiyorum. Ee, peki e, denklikle alakalı bizim için en önemli şey ne? Evet, geri geldiğinde denkliğini alacaksın. Bunun için en önemli olan konu. Hayır, evet değil, onlar değil, başka bir şey. Hatırlıyor musun?
En önemli olmazsa olmaz.
Olmazımız, en önemlisi. Irmak, Irmak Zerfi Öztürk. Irmak, aynı soru, evet. Denklikle alakalı bizim için en önemli olan şey nedir? Olmazsa olmaz. Islak imza ne? <laughs> Ne? Oradan okulumuzdan ne alacağız? Evet. Transkribin ne olduğunu biliyor muyuz? Orada aldığımız derslerin ve o ders notlarının neler olduğunu bize gösterecek olan belgedir. Ve bu belgeyi siz buraya gelirken okulunuzdan ıslak imzalı alıp gelmiş olmanız gerekiyor ki burada denklik konusunda sıkıntı yaşamayın arkadaşlar.
Arkadaşlar, transkript karne demek.
O yıl okuduğunuz notları gösteren karneniz. Bu karne, bu, bu kelimeleri, terimleri öğrenmeniz lazım. Bunlar karşınıza çok çıkacak. Bu karne ıslak imzalı official transcript. Official kelimesini gittiğiniz ülkelerde çok duyacaksınız. Official demek resmi, ıslak imzalı, damgalı, olabilecek en resmi evrak demek. Official, ıslak imzalı evrak transkribiniz olmadan Türkiye'de denkliğe gidemezsiniz. Dolayısıyla dönerken bunu alarak gelmeniz gerekiyor. Tamam mı? Başka kaldı mı soru sormamız gereken öğrencimiz?
Ee, soru sormamız gereken öğrencimiz kalmadı.
Tamam. O zaman ben biraz e, Ece Polat'a söz vermek istiyorum. Seni tanıyalım Ece. Ne zaman, nereden gittin, ne yaptın, Amerika'da neredeydin? Ve bir sürpriz olacak sana. Birazdan sen anlattıktan sonra bir öğrencimize de sana da bir sürpriz olacak.
Ece sanki birazcık biliyor onu. <laughs> Ece biliyor.
Biraz. Ece, Ece tanıyor ama şey bilmiyor.
Ece biliyor.
Deniz.